Salvador Dali'nin hayatına baktığımızda iki büyük kara delik olduğunu görürüz. Biri eşi Gala, diğeri siyaset ve politika. Eşi Gala onun iç dünyasını şekillendirmişti. Politika ise dış dünyasının kaderini. Gala ile tanıştığında Dali henüz 20'li yaşlarındaydı. Gala ise hem daha yaşlıydı hem de daha tecrübeli. Rus kökenli, karizmatik, zeki, manipülatif, sezgileri kuvvetli bir kadındı. Dali'nin içindeki karmaşayı anında gördü ve o karmaşayı bir marka haline getirdi. Tam da bu sayede Dali'nin bir bakıma hem menajeri hem de ilham perisi gibiydi. Dali aşık oldu ama bu sıradan bir aşk gibi değildi. Dali ona "Gala benim dördüncü boyutumdur" diyecek kadar bağlıydı. Bir insanı dördüncü boyutum diye tarif etmek ne müthiş bir şey, değil mi? Gala, Dali'nin paranoyak eğilimlerini yatıştıran tek kişiydi. Dali bir keresinde şöyle demiş bir yerde: "Gala yanımda yoksa zihnim kamaşır, aynı güneşe çıplak bakmak gibi." Bu cümle ilişkinin psikolojik derinliğini çok net özetliyor bence. Gala olmasaydı Dali belki de yalnızca parlak bir sanat öğrencisi olarak kalacaktı ama Gala sayesinde Dali kendisini bir fenomen olarak inşa etti. Bu iyi bir şey midir? Tartışılır.